İbn Sina'nın felsefesinde evrenin yaratılışı, Allah'ın mutlak varlığı ve iyiliğin düzeni temel bir yer tutar. Ona göre Allah evreni bir amaç ya da bizim anladığımız türden bir hedef uğruna yaratmamıştır. Çünkü o zaten mükemmeldir. Herhangi bir eksikliği tamamlamak ya da bir şey elde etmek zorunda değildir. Zaten bu nedenle Allah'ın yaratma fiili bizlerin amaçlı eylemlerine benzemez. Ancak bir bakıma evrenin var olması tamamen rastlantısal da değildir. İbn Sina evrenin zorunlu bir şekilde ortaya çıkmadığını, tam tersine Allah'ın varlığından zorunlu ve düzenli bir şekilde yaratıldığını söyler. Bu oluş sürecine de südur yani taşma der. Allah kendi özüyle özdeş olan iyilik ve düzenin sebebidir. Bu iyilik düzeni Allah'ın zatında var olan bir özellik olarak evrene yansır. Evren Allah'ın özü doğrultusunda zaten mümkün olan en iyi ve en mükemmel şekilde yaratılmıştır. Allah'ın inayeti de dışsal bir irade ya da tesadüfi bir güç değildir. Aksine onun özü gereği gerçekleşir. Allah'ın kendini bilmesi ve özünde var olan iyilik, evrendeki her şeyin, düzenin ve mükemmelliğin de temelidir. Yani yaratılış Allah'ın zorunlu varlığı ve içsel bilgisi sayesinde gerçekleşen bir zorunluluktur. Ancak tabii ki bu dışarıdan bir zorlamaya dayanmıyor. Allah'ın sevgisi ve rızası ile evren sert bir mekanik determinasyonun aksine anlamlı ve düzenli bir şekilde işler. Bu peygamberlerin mucizelerinin kabul edilmesiyle de desteklenen bir evren anlayışı. İbn Sina'ya göre varlıklar ve evren yaratanın mükemmelliğiyle orantılı olarak iyidir. Çünkü iyi varlıkta bir tamlık ve kemal halidir. Kötülükse bu kemalin eksikliği, noksanlığı ya da yokluğudur. Gerçek anlamda iyi olansa sadece vacibil vücut yani zorunlu varlıktır. Diğer varlıklarda yani bizlerde eksikliğimiz sebebiyle kötülük de vardır. İbn Sina kötülüğü üç ana gruba ayırıyor. Bunlardan ilki doğuştan gelen eksiklik ya da cehalet gibi fiziksel kötülükler, İkincisi acı ve keder gibi psikolojik kötülükler ve üçüncüsü ahlaki kötülükler yani günahlar. Ayrıca kötülük insanın doğasında var olan eksiklik ve geçici engeller olarak da iki şekilde ortaya çıkıyor. Mesela İbn Sina'ya göre insanın görme yetisinin olmaması bir kötülüktür çünkü doğasına aykırıdır. Ancak yine de ona göre varlık alemi genel olarak iyilik ve düzen şeklinde ortaya çıkıyor. Çünkü Allah saf bir iyilik ve mükemmellik kaynağıdır. Onun zatında bir kötülük bulunamaz. Evrendeki diğer tüm varlıklarsa Allah'ın iyiliğinden südur eder. Ancak tabii ki bu iyiliğin yanında biraz önce de bahsettiğimiz gibi evrende çok fazla kötülük de var. Ancak İbn Sina'ya göre bu kötülükler geçici ya da küçük engellerdir. Mesela ateş ve su normal şartlarda insana fayda sağlayan bir şeyken ateş bazen yakar, su da bazen boğar. İbn Sina bu kötülükleri cüzi zarar olarak değerlendiriyor. Yani genel varlık planında pek de önemli bir yer tutmuyorlar. Eğer bu zararlar faydalardan daha fazla olsaydı o varlıkların tabiatına aykırı olurdu bu durum ve onlar hiç var olmazdı zaten. Çünkü varlık ancak iyilik ve fayda temelinde anlam kazanan bir şey. Kötülükse yokluğun ve eksikliğin bir göstergesi. Çünkü böyle bir durumda küçücük bir iyilik için çok fazla kötülüğe katlanmamız gerekecekti. Ki bu mümkün değil çünkü tamamen kötü bir varlığın olması da zaten imkansız. Çünkü İbn Sina için bizim kötü dediğimiz şeylerde bile bir hayır vardır.
Veya bir şekilde en sonunda iyilik kötülüğe galip gelecektir. Kötülüğün asıl kaynağı maddenin doğasında bulunan eksiklik veya yetkinleşememiş bir potansiyel. Mesela en üstün olgunluğa erişmiş varlıklarda kötülük yoktur. Kötülük ancak kuvve halinde bulunan maddede ortaya çıkabilir. Madde içinde bütün mümkünleri barındıran ancak henüz tamamlanamamış bir varlıktır. Zaten bu yüzden kötülük en yoğun şekilde maddede bulunur. Mesela göksel cisimlerde ya da ilahi alemde bir kötülük yoktur. Kötülük sadece dünyada, yani ay feleği altında ortaya çıkar. Bireysel düzeyde kötülüklerse varlıkların kendi içinde ideal düzeyde olgunluğa erişememelerinden kaynaklanır. Örneğin bir çocuğun sağlıklı doğması iyi bir şeydir çünkü onun doğası gereği zaten sağlıklı doğması gerekir. Ancak dış sebeplerle sakat doğması kötülüktür. Ve bu kötülüğün kaynağı ise ilahi düzeyde değil, çevresel ve doğal etmenlerde aranmalıdır. Mesela dünyada sağlık açısından gördüğümüz bu kötülükler varken sağlıklı bireylerin sayısı daha fazladır der. İbn Sina'ya göre madem ki evrendeki iyilikler kötülüklere oranla daha fazladır, o zaman bizim kötülük olarak gördüğümüz şeyler aslında genel anlamda bir iyiliğe hizmet ederler. Ona göre varlıkta iki tür kemal yani yetkinlik vardır. Birincisi temel ve gerekli yetkinlikler, mesela akıl ve sağlık gibi. İkincisi ise daha yüzeysel ve isteğe bağlı olanlar, mesela güzellik. Bu ikinci tür kemallerin eksikliği çok ciddi bir kötülük sayılmıyorlar. Hatta bazıları gerçek bir kötülük bile değil, sadece fazlalıkların yokluğudur der İbn Sina. Yani genel olarak evrende asıl olanın iyilik olduğunu kabul etse de kötülüğün varlığını da reddetmiyor. Ancak bu kötülükler ya daha büyük bir iyiliğin gerçekleşmesi için varlar ya da daha büyük bir kötülüğü engellemek için. Mesela kuruyan dalların budanması ya da kangren olmuş bir organın kesilmesi. İşte bu tür eylemler ilk bakışta kötü gibi görünseler de aslında iyidirler. Ve ayrıca İbn Sina'ya göre iyilik çoğu zaman ancak kötülüğün varlığıyla anlaşılabilir. Mesela sağlık hastalıkta, yaşamda ölümle kıymetlenen bir şeydir. Zaten bu yüzden kötülüğün tamamen ortadan kalkması mümkün değildir. Çünkü iyilik kötülükle beraber anlam kazanır. İlahi düzenin bir gereği olarak anlam kazanır. Yani toparlamak gerekirse İbn Sina'ya göre evren Allah'ın o mutlak varlığı ve mutlak iyiliği sayesinde ondan taşarak var olmuştur. Zaten bu nedenle varlığın temeli de iyilik ve düzendir. Kötülükse tam anlamıyla gerçek bir varlık değil, iyiliğin eksikliği. Yani yetkinliğe ulaşamamış halidir. Tamamen maddeye özgüdür. Ona göre kötülük iyiliğe hizmet eden geçici bir durumdur. Yani kötülük iyiliğin fark edilmesini sağlar. Dolayısıyla evrende kötülükler olsa da iyilik ona her zaman galip gelecektir. Ve işte bu durum Allah'ın hikmetine uygundur ve evrendeki düzen bozulmadan ilerlemiş, tamamlanmış olur.